Aksel ve Esra bir araya geldiğinde tehlikeli bir ikili oluyor. Hem güldük hem ağladık, bir sürü duygunun içinden çıktık. Çok yaratıcı. Esra'nın performansı göz kamaştırıcı. Bu kadar yalın bir anlatımla bir insanın zihnine ve bütün karmaşasına bizi sokup bir saatte çıkarması olağanüstüydü. Çok güzel bir oyun. Ellerine, emeklerine sağlık.
Oyun hem Esra'nın performansı açısından hem metin açısından hakikaten çok etkileyiciydi. Esra'yı izlemeyi çok özlemişim zaten ve çok güzel, çok samimi, çok içten, çok etkileyici bir oyun. Herkesin izlemesini tavsiye ediyorum hakikaten. Arkadaşım olduğu için kayırarak söylemiyorum. Çok içtenlikle söylüyorum bunu.
Esra zaten benim çok yakın bir arkadaşım. Cidden çok güzel oynuyor. Yani oyun güzel bir zihin akışı. Çok güzel halüsinasyonlarla süslenmiş bir zihin akışı. Ben çok beğendim. Yani yönetimi de çok beğendim. Işıkları çok beğendim. Her şeyi çok beğendim. Ben tebrik ediyorum. Yani Esra çok güzel bir anlatıcı. Çok güzel bir hikaye anlatıyor. Yazılmış bir metni çok güzel seyirciye geçiriyor. Esra hepsini çözmüş, yönetmen hepsini çözmüş. Çok beğendim.
Aksel'in muhteşem kaleminden, Esra'nın da harika yeteneği, ruhundan, oyunculuğundan çok etkili, kuvvetli bir hikaye izledik. Bir ana kız hikayesi. Hem güncel, hem çok hassas, hem de çok duygusal bir gerçeklikte icra etti Esra, sahneye konulmuş. Gerçekten rejisinden oyunculuğuna, tekniğine İyi bir ansambl çalışması olmuş. Çok iyi bir oyun izledik. Emeklerine sağlık. Uzun zamandır izlediğim en iyi tek kişilik metinlerden ve performanslardan biriydi. Yolu açık olsun, alkışı bol olsun.
Daha yeni çıktık oyundan. Biraz içim karışık. Yani şöyle karışık. Aşırı mutluyum böyle bir şey izlediğim için. Arkadaşımı böyle bir sahnede inanılmaz hikayenin içinde bulduğum için. Yani net cümlelerim yok. Böyle sindirilmesi gereken bir oyun izlediğimizi düşünüyorum. İyi ki izledik. Elinize, emeğinize sağlık. Arkadaşlarım, iyi ki varsınız. Esra, seni de çok seviyorum. Gerçekten yüreğine sağlık.
Vallahi inanılmaz güzel bir oyundu. Çok güzel bir metin. Esra'nın da müthiş performansıyla çok güzel bir araya gelmiş. Yani bir saat ağzım açık izledim. Oyunun sonunda da bayağı gözlerim doldu. İnanılmaz beğendim ben. Çok güzel bir oyun olmuş. Herkesin eline sağlık.
Çok keyifli, tek kişilik oyunlar furyasına iyi bir şey eklenmiş olmuş. Tam Esra için özel yazılmış gibi bir tekst. Aksel'le Esra'nın bu projede yan yana geliyor olması projeyi çok anlamlı kılmış. Yolları açık olsun nice nice güzel oyunlara.
Ben de çok keyif aldım. Çok güzeldi. Çok güzel bir metin. Esra çok tatlı. Esra'yı izlemek çok güzel. Yolu çok açık olacak diye düşünüyorum oyunun.
Ben Esra ile yıllar önce beraber oynamış biriyim ve bir şekilde birbirimizin hikayelerini, oyunlarını takip ediyoruz. Daha önce bir stand-up'ını izlemiştim. Esra'nın çok özel bir mizahı vardır. Bilen bilir onu. Bu sefer onu çok özel bir metnin içinde, Aksel'in metninin içinde daha teatral, daha başka derinliği olan bir şekilde izliyoruz ve bu çok heyecan verici. Yolu açık olsun. Çok heyecanlandım ben.
Çok güzeldi. Aksel Bonfil'in yazdığı, yönettiği oyunda Esra mükemmel bir performans sergiledi. Ben birkaç kere izlemek şansına eriştim. Hem provalarını da izledim. Çok güzeldi. Bence bu yılın oyunlarından bir tanesi olacak. Tebrik ederim. Ellerine sağlık herkesin.
Aksel'in bu yazdığı ikinci oyun gerçekten yani bir önceki oyunu gibi yine çok dramatik olmuş, çok dokunaklı olmuş. Hepimizin kalp kırıklıklarına dokunabilecek, bir yandan da yüzümüze güzel bir tebessüm koyabilecek, o tebessümün ardından da tekrar kalbimizi kırabilecek bir oyun olmuş. Esra'nın da eline emeğine sağlık, harika oynamış. İzlenmesi gereken bir oyun olmuş.
İzlediğim çok güzel metinlerden biri. Müthiş oynanmış, çok güzel bir reji. Işık, müzik, tekst, oyunculuk hepsi müthiş. Yani böyle hepsi bir arada güzel olunca çok keyifli bir tiyatro seyri oluyor. Herkesin eline sağlık. Esra'cığım müthişsin her zaman olduğu gibi, seninle gurur duyuyorum. Çok mutlu bir şekilde ayrılıyorum oyundan. Teşekkür ederim herkese.
Kadar'ın ikinci oyunu Muskat. Begüm'le birlikte çıktığımız bu yolda ikinci senemizi doldurduk. Bir yaz günüydü, sıcaktı. Esra aradı, hadi beraber bir şeyler yapalım dedi. Bir maceraya çıktık. 1,5 sene sonra buradayız. Dövüşe dövüşe geldik buralara ama
Dövüşmedik be, nerede dövüştük? Dövüştük mü?
bir cümlem sonra çok güzel bir şey söyleyeceğim.
Ha, öyle mi?
Hayatımın en güzel dövüşlerinden biriydi diyecektim.